Hayat işte abi. Yüzü gülsün diye uğraştığın insanın seni ağlattığına şahit oluyorsun.
Bu sapa yere beni attılar attılar. Kimse de sormadı rahat mı diye.
Kaç tane yüzünüz var? İnan umurumda değil ama bari bir tane karakteriniz olsaydı be.
Oy xezalê can xezalê, dilê min bi kul û arê, evîna me lê dihiştin.
Her şeyi bir kenara bırakıyorum ama umarım tercih ettiğiniz insanlar vazgeçtiklerinize değmiştir.
Her şeyi unutsan beni hiç unutma. Her şeyi bitir de güllerimi kurutma. Olanı biteni bir kenara bırak.
Siz benim günahlarımla birlikte benimle toprağa girmeyeceksiniz. Hesabını benim vereceğim şeylerin tasası size düşmesin. Vefası olmayan insanların cefalarını çektik. Ama unutmayın ki o günler geldiği zaman bu günleri asla unutmayacağım. Şimdilik menfaat dünyanızda hepinize başarılar. Kalbiniz ne kadar temiz olursa olsun karşınızdakinin düşüncelerine göre yargılanacaksınız. Ve unutmayın ki burası iyi olanların değil, iyi oynayanların dünyası.
Hat kervanı
Bazen birini çok sevmek, ona böyle körü körüne bağlanmak da iyi değildir, biliyor musun? Çünkü insan kalbiyle sevince aklını kaybediyor.
Kendimi esir aldım, çalmadı yine telefonlar.
İsteyen istediği zaman gidebilir. Hiç sıkıntı yok. Biz kimseyle var olmadık, kimseyle de yok olmayız. Rahat olun.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim sensin.
Bu saatten sonrasını ben değil, yola çıktığını yolda bulduğuna değişenler düşünsün.
Sabret belalı yar, yüzüm gözüm yaralı belalı yar. Er geç kavuşacağız faili meçhul cinayetler.